Dördüncü denemenin çözümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Birinci soru. Şekilde bir ağacın 11 dalı numaralandırılmıştır. Bir örümcek bu 11 daldan herhangi ikisi arasında ağ kuracaktır. Buna göre örümcek kaç farklı seçim yapabilir? Bu soruda seçim yani kombinasyon hesabı yapacağız. 11 daldan iki tanesini seçmemiz isteniyor. Yani 11'in ikili kombinasyonu. Bu hesapta da 11 faktöriyel bölü 11 eksi 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel gelecektir. Pay kısmı yani 11 faktöriyeli 11 çarpı 10 çarpı 9 faktöriyel şeklinde açalım. Bölü 9 faktöriyel çarpı 2 çarpı 1 ki 9 faktöriyeller birbirini sadeleştirdi. 2 ve 10'u sadeleştirirsek 5, 5 çarpı 11'den 55 farklı seçim yapabiliriz. Doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. İkinci soru, işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıda kareköklü sayılarla ilgili bir işlem verilmiş. Peki pay kısmındaki karekök 108'den karekök 75'i çıkarmamız, yani öncelikle buradaki kök içerisindeki sayıları kök dışına almamız gerekli. 36 çarpı 3 75, 25 çarpı 3'tür. 36 kök dışına 6 olarak çıkacaktır. 6 kök 3 eksi 5 kök 3 bölü kök 3. Peki farkımız kök 3 bölü kök 3. Buradan da 1 bulunur arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Üçüncü soru. X kare artı ax artı 81 ifadesi bir tam kare ifade olduğuna göre a sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Peki burada xx 81 için de 9 9 çarpanını alalım. Peki tam kare bir ifade olacağına göre 9 artı artı veya eksi eksi olacaktır. Yani x eksi 9'un karesi veya x artı 9'un karesi. Ki şıklara bakacak olursak negatif bir sayımız yok. Dolayısıyla artı artı seçmeliyiz. Peki buradan x kare artı 18x artı 81 gelecektir. Yani a denilen sayı 18 olmalıdır. Doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Dördüncü soru. Yukarıdaki saat 3.00 gösterdiği anda yelkovanın ucu ile akrep ucu arasındaki en kısa mesafe kök 89'dur. Akrebin uzunluğu 5 santim olduğuna göre yelkovanın uzunluğu kaç santimdir? Peki burada akrep ve yelkovanın uç noktaları arasındaki en kısa mesafe karekök 89 olarak verilmiş. Peki akrep uzunluğumuz 5 ve yelkovan uzunluğuna x diyelim. Saat tam 3.00 gösterdiğinde akrep ve yelkovan arasındaki açı da 90 derecedir. Burada Pisagor yazalım. Karekök 89'un karesi 89, 5'in karesi artı x'in karesidir. Buradan 89, 25 artı x kare, 25'i eşitliğin diğer tarafına atacak olur isek 64 eşittir x kare buluruz ki her iki tarafında karekökü alındığında x eşittir 8 bulunur. Doğru seçeneğimiz A şıkkıdır.
Beşinci soru. Yukarıda verilen denklem sistemini sağlayan sıralı XY ikilisi aşağıdakilerden hangisidir? Peki bu iki denklemde yok etme metodu uygulayarak X'i ve Y'yi bulacağız arkadaşlar. Alttaki denklemi 2 ile çarpalım ve 3x eksi 2y eşittir 11 denkleminin altına yazalım. 2x artı 2y eşittir 14 olacaktır. Taraf tarafa toplar isek y'leri yok etmiş oluruz. Toplamımız 5x eşittir 25 gelecektir. Buradan x'i 5 buluruz arkadaşlar. Peki denklemin bir tanesinde x yerine 5 yazarak y'ye ulaşalım. Alttaki denklemde x yerine 5 yazar isek y'yi de 2 buluruz. Yani sıralı ikilimiz 5,2 olacaktır. Doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Altıncı soru. Yukarıda verilen ABC üçgeninde AB 7 santim, AC 11 santim ve BC x santim olduğuna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir? Peki yukarıdaki üçgenimiz için x olan kenarın üçgen oluşturma şartına bakacağız. Diğer iki kenarın toplamından küçük, yani 11 ve 7'nin toplamı 18. Farklarından büyük olmalıdır. Farklarımız da 4 gelecektir. Peki en küçük tam sayı değeri sorulduğuna göre 4'ten daha büyük en küçük 5 olacaktır. Doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. 7. soru. Yukarıdaki şekilde B ve D açıları 90 derece, AB, CD 8 santim, DE 6 santim ve AE 7 santim olduğuna göre BC kaç santimdir denilmiş. Peki yukarıdaki dik üçgen özel bir dik üçgen 6, 8, 10 olacaktır. Peki alttaki büyük dik üçgenimizde 8, hipotenüsümüz 17 oldu artık. 8, 15, 17 üçgeninden BC'yi 15 buluruz. Doğru cevabımız B şıkkıdır. 8. soru. ABC üçgeninde A 90 derece, AC 12 santim ve kotanjant B 4 bölü 3 olduğuna göre BC kaç santimdir denilmiş. Peki AB kenarına x diyerek B açısını da tespit ederek kotanjant değerini yazalım arkadaşlar. Peki kotanjant komşu dik kenar uzunluğu bölü karşı dik kenar uzunluğu olduğuna göre ve bize soruda kotanjant B 4 bölü 3 olarak verilmiş. Komşu dik kenar uzunluğumuz x, karşı dik kenarımız da 12. Peki burada sadeleştirmelerimizi yapalım. 3'e böldük 1, 3'e böldük 4 ve içler dışlar yaparsak x dediğimiz kenarı 16 santim olarak buluruz. Peki bu dik üçgeni de tanıyoruz. 3, 4, 5'in 4'er katı, yani burası 3'ün 4 katı, bu dik kenarımız 4'ün 4 katı ve hipotenüsümüz 5'in 4 katı olmalıdır. 20 yani 12, 16, 20 üçgeninden BC kenarını 20 buluruz. Doğru cevabımız A şıkkıdır.
Dokuzuncu soru. Yukarıdaki panoda verilen üçgenlerden eş olanlar kaldırılır ise kaç numaralı üçgen panoda kalır? Peki dikkat edelim yukarıdaki panoya, üçgenlerin ikişer açıları verilmiş. Peki üçüncü açılarını biz hesaplayalım. 60, 54 toplamımız 114, yani bu açıyı 66 buluruz. Peki 54, 66 toplamından diğer açıya 60 kalacaktır. Yine 60, 66 diğer açımız 54 ve yine dördüncü şekilde de diğer açımızı 60 olarak buluruz. Yani bu üçgenlerin açılarının eşit olduğunu görüyoruz. Peki eşlik teoremlerimizden açı, kenar, açı eşliğine bakalım. Peki açı kenar eşliği için iki açının eşit ve aradaki kenarların da eşit olması gerekli. Peki birinci şekilde 60, 66 açılarımız ve aradaki kenarımız 8. Peki ikinci şekilde yine 60, 66 açılarımız ve aradaki kenarımız 8. Üçüncü şekilde 60 ve 66 açılarımız, üçüncü kenar, aradaki kenarımız da 8. Yani birinci, ikinci ve üçüncü seçenekteki üçgenler birbirlerine eş. Bunları panodan çıkardığımız zaman dördüncü şekil panoda kalır. Doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. 10. soru. Yukarıdaki şekilde 1. A merkezli yay doğruyu B noktasında kesecek şekilde çizilmiştir. Yani B'de kesecek şekilde bir yay çizdik. İkinci, pergelin açıklığı değiştirilmeden, yani bu uzunluk değiştirilmeden doğrunun üst kısmında A merkezli ve B merkezli yaylar çizilmiştir. Peki bu uzunluğa x dersek A merkezli çizmiş olduğumuz yay ve A ile C'yi birleştirdiğimiz zaman yine x mesafesinde, B merkezli çizmiş olduğumuz bu yay yine B ile birleştirecek olursak x mesafesinde olmak zorundadır. Peki üçüncüsü, bu yayların kesim noktası olan C noktası belirlenmiştir. Buna göre A, B ve C noktalarının birleştirilmesiyle oluşturulan üçgenin kenarları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Peki yukarıdaki çizimize de dikkat edecek olursak üç kenarında eşit olduğunu görüyoruz. Ve AB, AC, BC eşitliği B seçeneğinde olduğuna göre doğru cevabımız B şıkkıdır. 11. soru. Yukarıda kareli kağıt üzerine R noktasında menteşesi bulunan açılır kapalır bir koltuğun taslağı gözükmektedir. Koltuğun sırtı hareket ettirildiğinde P noktası hangi nokta üzerine gelirse koltuğun sırtının eğimi 3/4 olur. Peki A, B, C, D seçeneklerini deneyeceğiz. Biz C ile başlayalım arkadaşlar. Yani koltuğun sırtını C'ye kadar açmış gibi düşünelim. Peki artık bu sırtının eğimi için burada oluşturacağımız dik üçgen için dikey bölü yatay uzunluğa ihtiyacımız var. Ve dikey uzunluğun 3, yatay uzunluğun da 4 olduğunu görürüz. Yani koltuğun sırtının eğimi 3/4 olacaktır. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır.
12. soru. Yukarıdaki şekilde 7 katlı bir fıskiye bulunmaktadır. En üst iki katında ikişer delik bulunan bu fıskiyede diğer her katın delik sayısı üstünde bulunan katlardaki deliklerin sayısının toplamına eşittir. Buna göre bu fıskiyenin en alt katında kaç delik vardır? Peki burada dikkat edeceğimiz arkadaşlar en üst iki katında ikişer delik. Yani 2 ve 2 olacaktır. Sonraki her alt katta üstteki katların toplamı kadar. Yani o zaman 3. katta 2 2 toplamından 4 olacak. 4. katta yukarıdaki katları toplar isek yine 8 olacak. 5. katta toplamdan 16 ve dikkat edersek ikişer katı şeklinde devam edecektir. 32 ve 64 en alt kattaki delik sorulduğuna göre doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. 13. soru. Dik üçgen şeklindeki çatıya şekildeki gibi dikdörtgen bir pencere yapılmıştır. Buna göre pencerenin kapladığı alan kaç santimetre karedir? Peki burada dikdörtgen şeklinde bir pencere yapıldığına göre buradaki açılara 90'ar derece diyebiliriz arkadaşlar. Ve oluşan dik üçgenlerin açı açıdan birbirine benzer olduğunu bulacağız. Bunun için de sol taraftaki dik üçgendeki açıları isimlendirelim. Yani A ve B diyelim. Peki üçgenin iç açılar toplamı 180'de A artı B artı 90 180 ise A artı B'yi 90 buluruz. Peki buradan ilerleyelim artık. Buradaki açımız 180 yani yukarıdaki kısmına A gelecektir. A 90 ise diğer açımız B. B 90 ise yine diğer açımız A ve B olur. Ki dikkat edersek AB 90, AB 90'dan dolayı bu iki dik üçgenin birbirlerine açı açıdan benzer olduğunu buluruz. Peki pencerenin alanını bulabilmemiz için diğer kenarına x diyelim ve bu uzunluğu hesaplayalım. Peki sol taraftaki dik üçgende A açısının karşısında x, sağdaki dik üçgen içinde 40 santim olduğunu görürüz. Peki sol tarafta B'nin karşısında 90 ve sağ tarafta da x vardır. Benzer olduklarına göre bunlar birbirlerine eşit ve içler dışlar çarpımı yapar isek x kare buradan 3600 gelir ve x'i 60 buluruz arkadaşlar. Yani bu penceremizin diğer kenarı 60 santimdir. Alanı sorulduğuna göre 80 çarpı 60'tan 4800 buluruz. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 14. soru. Yukarıda verilen terazinin sol kefesinde 5 adet kırmızı cisim ve 7 kilogramlık kütle, sağ kefesinde 2 adet kırmızı cisim ve 13 kilogramlık kütle vardır. Terazinin sağ kefesi daha aşağıda olduğuna göre kırmızı cismin kütlesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Peki biz burada kırmızı cismimizin ağırlığına x diyelim. Yani x, x ve 13 kilogram vardır. Burada da 5x ve 7 kilogramımız vardır. Sağ kefe daha aşağıda olduğuna göre 2x artı 13 daha büyük olmalıdır.
5x artı 7'den. Peki bu eşitsizliğimizi çözelim. Yani 7'yi eşitsizliğimizin diğer tarafına, 2x'i de bu tarafa alalım. Ve 13 eksi 7'den 6 büyüktür 3x gelir. Eşitsizliğin her iki tarafını da 3'e böler isek 2 büyüktür x buluruz. Yani x ağırlığı 2'den daha küçük olmalıdır ki şıklara dikkat edersek C seçeneği, yani doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. 15. soru. Yukarıdaki grafik aşağıdaki eşitsizliklerin hangisine aittir? Peki öncelikle arkadaşlar bu grafiği elde edeceğimiz doğruyu bulmalıyız. Yani bu noktaları 0,-6 ve eksi 8,0 noktası olduğunu biliyoruz. Bu noktaları sağlayan doğru denklemine ihtiyacımız var. Peki öncelikle A seçeneğindeki eşitsizliğimizi bir doğru denklemi gibi düşünelim. Yani 3x artı 4y artı 24 eşittir 0. Peki noktaların bu doğrunun denklemini sağlaması gerekli. X yerine eksi 8, y yerine 0 yazdığımız zaman eksi 24 artı 24 yani 0 eşittir 0 eşitliği sağlanır. Peki 0'a eksi 6 yazar isek yine bu kısım 0, 4 ile eksi 6'yı çarpar isek eksi 24 artı 24 0 eşittir 0 sağlanır. Yani o zaman aradığımız denklem 3x artı 4y artı 24 eşittir 0. Peki bunların olmadığı şıkkı yani B ve C seçeneğini eleyelim. Artık eşitsizliğin sağlanıp sağlanmadığı duruma bakmak için de koordinat sistemindeki 0'a 0 noktasını seçerek burayı taramadıklarına göre eşitsizliğimizi sağlamadığı şıkkı arıyoruz. Peki A seçeneğini deneyelim. Yani x yerine 0, y yerine 0 yazdığımızda 24 büyük eşittir 0 gelir. Yani 0'a 0 noktası eşitsizliğimizi sağlamaz. Yani diğer bölgenin taranması gereklidir. Doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. 16. soru. Çevresi 32 santim olan ABCD karesi AK boyunca katlanarak ikinci şekil oluşturuluyor. KC 2 santim olduğuna göre sinüs AKB nedir? Peki karemizin çevresi 32 santim olduğuna göre arkadaşlar bir kenarına 8 yazabiliriz. 8, 8, 8 yani KC 2 santim olduğuna göre BK'yı da 6 santim buluruz. Peki AK boyunca katladığımıza göre BK uzunluğumuz bu kısma gelir, yani buraya 6 yazabiliriz. AB uzunluğu da yine AB kenarı olarak buraya gelecektir. 8 santim yazabiliriz. Peki karede B açımız 90'dı. Artık buradaki B'ye de 90 yazalım ve bu dik üçgeni tanıyoruz arkadaşlar. 6, 8, 10 üçgenimiz. Peki bu dik üçgende AKB açısının sinüs değeri karşı dik kenar uzunluğumuz bölü hipotenüs uzunluğu olacağına göre AKB açısının sinüsü buradan 8 bölü 10 gelecektir arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkıdır.
17. soru. X eşittir karekök 3 ve y eşittir karekök 12 olduğuna göre aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu bir tam sayıdır? Peki işlemleri yapabilmek için y eşittir karekök 12 için 4 çarpı 3 olduğunu söyleyebiliriz. Yani 4 kök dışına 2 olarak çıkacaktır. 2 kök 3. Peki işlemleri yapalım. Kök 3 eksi 2 kök 3 ve işlemin sonucu eksi kök 3 gelecektir. Burası bir tam sayı değildir. Kök 3 artı 2 kök 3 toplamımız 3 kök 3 gelecektir ve bu da bir tam sayı değildir. C seçeneği kök 3 bölü 2 kök 3, yani kök 3'ler birbirini götürecek ve 1 bölü 2 bulacağız. Fakat bizden tam sayı isteniyordu. Burası bir rasyonel sayıdır. C seçeneği de olmayacak. Son olarak D seçeneğinde kök 3 çarpı 2 kök 3 çarpımızın sonucu 6 gelir arkadaşlar. Burası bir tam sayıdır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 18. soru. Proton parçacığının kütlesi 167 tam onda 2 çarpı 10 üzeri eksi 28 kilogramdır. Buna göre bir proton parçacığının kilogram cinsinden kütlesinin bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Peki arkadaşlar, bilimsel gösterimi hatırlayalım. 10 ve 10'un kuvveti olan sayının katsayısı 10'dan küçük, birden büyük ve eşit olabilirdi. Peki o zaman bu katsayıyı 10 ve 1 arasına alabilmek için virgülümüzü iki basamak sola götürmeliyiz. Yani sola götürdüğümüz zaman 1 tam binde 672 ki dikkat edelim burası 10 ve 1 arasında oldu artık. Peki virgülümüzü ne kadar sola götürdüysek kuvveti o kadar artırmalıydık. Peki burada iki basamak sola götürdüğümüze göre onun kuvvetini iki basamak 2 artıracağız. Yani eksi 28'i 2 artırırsak eksi 26 olacaktır. Ve bilimsel gösterimimiz B seçeneğindedir. Doğru cevabımız B şıkkı. 19. soru. 5x eksi 2y'nin karesi ifadesinin açınımı aşağıdakilerden hangisidir? Peki burada bize bir tam kare açınım isteniyor. Yani 5x eksi 2y'nin karesini açalım. Birinci terimin karesi 25x kare. Birinci ve ikinci terimin çarpımının iki katı. Birinci ve ikinci terimin çarpımı eksi 10xy, iki katı eksi 20xy ve ikinci terimin karesi artı 4y kare. Bu da C seçeneğindedir. Doğru cevabımız C şıkkı. 20. soru. 11'de 8'i dolu bir su deposundaki suyun 20 litresi kullanıldığında depo yarısına kadar su dolu oluyor. Buna göre depo kaç litre su alır? Yukarıdaki problemin çözümünü veren denklem aşağıdakilerden hangisidir? Peki bizim depomuz toplamda x litre su alsın.
8'de 11'i dolu olduğuna göre yani 8x bölü 11'inde su var. Ve bu depodan 20 litre suyu kullanıyoruz. Yani eksi 20'yi çıkaracağız. Ve sonunda yarısına kadar su dolu olduğu söyleniliyor. Yani x bölü 2'ye eşitlemeliyiz o zaman. Ve bu denklemimiz arkadaşlar D seçeneğindedir. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Başarılar dileriz. Bir sonraki denemenin çözümünde görüşmek üzere.